Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu programları dahilinde gençlerle basına kapalı bir araya geldi. Kılıçdaroğlu öğrencilerden gelen 50 soruyu tek tek cevapladı. Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş sorusuna, Selahattin Demirtaş'ı da, Osman Kavala'yı da, askeri öğrencileri de, gazetecileri de ne kadar haksızlığa uğramış onlara göre düşünce mahkumları varsa tamamını serbest bırakacağız dedi. Dün akşamdan beri Diyarbakır'da bulunan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu programları dahilinde akşam saatlerinde bir otelde gençlerle basına kapalı bir araya geldi. Kılıçdaroğlu gençlerden not aldığı 50 soruyu tek tek cevapladı. 2016 yılında bir anayasa değişikliği geldiğini belirten Kılıçdaroğlu, diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun dokunulmazlığını kaldıracağız. Getirirler meclise, mecliste yarıdan fazlası el kaldırırsa otomatikman dokunulmazlık kalkar. Dolayısıyla Selahattin Bey'in içeride tutulmasının temel nedeni şu, hiçbir suçu yok, hiçbir günahı yok. Zaten yargı da bunu kabul etti. 'Cumhurbaşkanı adayı bile olabilirsiniz' dedi. Ben seni başkan yaptırmayacağım dedi. Madem öyle söyledin, ben de seni içeride tuttururum dedi. Selahattin Demirtaş'ı da, Osman Kavala'yı da, askeri öğrencileri de, gazetecileri de ne kadar haksızlığa uğramış onlara göre düşünce mahkumları varsa tamamını serbest bırakacağız. Selahattin Demirtaş'la en fazla görüşen milletvekilleri de CHP'li vekillerdir. Onu da bilmenizi isterim dedi.